Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın balık. Balıklarla yüzüyoruz. Denizin dibini gösteriyorum size arkadaşlar. Bugün pazartesi. Bayramın son günü. Kumsalmış burası biraz. O böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oh. Tayfun girmedi denize arkadaşlar. Korkuyor Tayfun. Gördüğünüz gibi. Sahil var. Çadırlar da üst tarafta bizim orman içinde orada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel bir yer.